Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomuz olacak. Şu an şöyle başlayalım. Direkt gir gir gir. Heh. Direkt böyle bas. Ben büyük aldım arkadaşlar. Birkaç yol gittim. Yani bak işte reklamlar var ya, reklamlar.
Oğlum yazman nerede?
Arkadaşlar az kaldı diyebilirsem biraz çok olur. Yani ben ne ara buraya geldim şaşırdım yani az. Ama artık.
Oğlum yükle hemen telefonumu getir.
Tamam. Burada işte böyle çok fazla dakikalı olmayacak. on dakikalık bir şey çekeceğim. İlk başlangıç olarak. Yani saklambaç falan da çekeriz. Var mı? Şöyle şuradan size yüzümü de göstereyim, merak ediyorsunuzdur.
Mesaj mı geldi oğlum?
Evet.
Dur bakalım. Ha yükle yükle tamam yükle. Yükle hiç bozma tamam.
Hmm, şöyle yüzüm. Allah. Ya direksiyonu nasıl kontrol edeceğim? Elim gözüküyor. Dur şuraya alayım. Kalk. Bu fren nasıl? Şuradan çıkarayım. Hala burası çıkıyor ya. Böyle yapsam. Tersten tersten. Ters. Ters ol. Hadi be. Ters diyorum. Şöyle düzleştir. Şöyle. Hmm, döndürme yok mu? Yok. Hı. Şöyleyken olur mu direksiyonu? Şöyle bir problem var. Neyse. Hmm, artık döndürmeyi şey yapabiliriz.
Kızım anne gitti sigara nerede?
Evet. Bugün kravat gibi giyindim böyle. Yani babamla tırda çalışmaya gittim yani onun gibi. İşte o yüzden. Şunu koyacağız. Zaten arkaya bakmıyorum ben. Baksam oradan bakarım artık. Dur şu ortaya koyayım ya. Ah, şu aynı şu aynı şu tır oldu. Babam tırda çalıştığım için Allah. Şu şuradaki şarj aleti var ya. İşte onun için kaza yaptık. Allah. Şu an var ya ceza yiyebiliriz. Kapat. Lan taktım işte. Dur. Kalk. Arkadaşlar. Olmaz mı?
Ben başka bir yere mi geçsem yani? Durun. Bir dakika arkadaşlar. Çıkacağım. Takım işte. Takım işte. Oluyor. Hadi baba saniye yirmi tonluk şey şunu ışık geliyor. Dur şöyle. Şu anda telefondan oynuyorum arkadaşlar. Ben böyle her gün falan video çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü babamın telefonu bu. Ee, böyle babam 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 böyle iş olmadığı zaman, işe gitmediği zaman genelde pazar gitmiyor. Ee, e, ama böyle belki gitmez, bir iş olmaz. O yüzden e, böyle video çekebileceğim. Veya da akşam babam erken gelince video çekebileceğim. Yani böyle çok fazla çekemeyeceğim ama. Bunda frenler otomatik. Hayır lan.
İşini yaparken geri taşın sınırı
Evet, frenler.
Tamamlamak
Arkada bir var. Ay varmış. Evet, zaten söylüyordu otomatik gördüğünüz, duymuşsunuzdur umarım.
Bizi de
on dakika oldu mu? Var ya da dört dakika. Tam da dört dakika diyebiliriz. Bas ve dört dakikada bitirir miyiz? Videoyu.
Çabucak bitirmem lazım arkadaşlar. Bakın dört dakikada bitirebilir miyiz bu videoyu? Şu anda. Şu an hızlandım var ya, böyle öyle bir şey yap, şey yapasım geliyor ki. Hızlanasım geliyor ki. Abi burada var ya, uf. Basarım otoban. Burası otoban. Şu otoban. Şuna bas ya. Bir bassan var ya, iyi basman olur. Sıyırdık bak var ya. Bir kazada şu an ceza yiyebilirim. Adana'ya geldik. Daha önceden gelmiş olmam lazım. Böyle ilk olarak böyle oyun olarak başlamak istedim. Sizinle beraber oyun oynayayım olarak başlamak istedim. Böyle ev falan gez, gezdirmeyeceğim. Yani o yüzden bir oyun yükledim. Şu anda sesimi duyuyorsunuz umarım. Sağ döndük. Buradan döndük. Döndük. Sağa döndük. Sonra kaç kilometre? seksen iki kilometreden gidiyoruz. Falan seksen iki seksen üçe anca varabiliyoruz anca. Çünkü şey yani yirmi ton onu yani on dakika oldu mu üç dakika var. Bas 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 arkadaşlar, üç dakikada bitirir miyiz be? Kaç? Bir dakika reklam çıkmasın. Hadi be. Nasıl bir reklam ya, şarkıları. Şarkılı reklam. Ee, tamam. Tamam tamam. Bak diğer taraftan geleceğiz ya. Yani tam on dakika olunca böyle veririm yani. Yani yayınlarım demek istiyorum. Uf kardeş şoförü. Bak ceza yiyeceğim arkadaşlar. Ana hayret bir şey lan, yemedim. Ana yemedim lan. Hayret bir şey. Nasıl yemedim ya? Ben havaya kalkayım da ışık vurmaz. Çabucak bitirmem lazım. Hmm. Ya benim bir tane çok küçük bir kız arkadaşım var. Eğer benim, eğer benim videomu izlerse o diyor benden çekinir lan o. Zaten çekmez. Normal çekinmez. Nerede lan? Önde bir şey vardı. Çarptım. Arkadaşlar. Burayı bir kez daha çarparsam çarpmam. Bu sağ taraf var ya. Bir kez daha çarparsam. Öldük ya. Lan.
Önde bir araba var. Önde geçeriz. Bir tane araba var ya, bir bana vurdu gittim. Ta Adana'ya, Antalya'ya falan. Antalya'dan Adana'ya falan filan gittim. Uzaklaştım lan garajdan. Onu takip ede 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 bir vurdum, kaçtım geri. Geldim yere. Çok eskiden o zaman. Abi geç lan şu arabayı. Heh. Vurdum ha. Bazen ikinci çıkıştan sağ dönü falan filan diyor, sol dönü falan filan diyor. İkinci çıkış burası. Ya bu burada yok. Dur. Köprü de var bakın. Bazen bazenleri oradan da köprüye çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar aa on dakika olmuş. Şöyle müsait bir yer şöyle. Çok kötü bir şey yaptık yani ama. Hı. Hı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya var ya yirmi bin like, yani iki yüzden az yani iki yüz like diyeyim ya. iki yüz like çok az. Neyse bin like ilk olarak videom yirmi bin like. bin, on bin like. Bu video on bin like gelirse bu tır videosunun devamını da çekeceğiz. Görüşürüz. Bye. Dur bari on birinci dakika olsun. Heh, görüşürüz. Bye.